Umarım bir önceki videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, şimdi Moulin Rouge'dayım. Ee, daha önceki Paris'e geldiğimde, daha önce Paris'e geldiğimde e, uğramadığım tek yer burasıydı. Ve çok üzülmüştüm buraya uğrayamadığıma. Ee, kitaplardan okuyordum çünkü artık. Ee, ama bu sefer geldim, azıcık mutluyum o yüzden. Ee, Moulin Rouge bin sekiz yüz doksanlı yıllarda kuruluyor ve açılıyor ve açıldıktan sonra e, bir sürü sanatçının, on dokuzuncu yüzyıl sanatçısının uğrak yeri oluyor burası. Bir eğlence yeri aslında, bir eğlence merkezi, e, bildiğin dans gösterilerinin olduğu e, bir, bir bar yani kısaca öyle diyebiliriz ama bayağı ünlü bir bar. bar. E, hatta Henri Matisse, Lautrec falan buraya gelmişti. O hayat öykülerini okuduğumda öyle yazıyordu. E, Rouge kırmızı demek bu arada Fransızca'da. Onun dışında eğer siz de buraya gelmek isterseniz e, M ikiye, metro ikiye, yani iki numaralı metroya binip, mavi olana binip e, Pigalle ya da e, Balange durağında inip buraya gelebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir yer. E, yani çok güzel fotoğraflar da çekersiniz. E, etkilenirsiniz yani kısaca.
Y no llores, estoy prendado de ti. Entiendo lo que dices, estás prendado de mí. Et dans ce dessin, j'aime les ratures. Aucun de ces traits ne semble fioriture. C'est à travers ces courbes posées à la craie que je devine tes doutes et ce qui te plaît. Madame sait chanter, madame sait danser, madame fait ce qu'elle veut quand on la fait vibrer. Madame redoute la scène et puis ses tenues. Elle n'est plus la même, tu as l'air déçu. Oh, sueña y no llores. Estoy plena.
Burayı gece olunca da görmek istiyorum. Acaba beklesem mi? Çünkü şeye gitmek istiyorum. E, Montmartre'a gitmek istiyorum. Van Gogh'un e, en güzel resimlerinin yaptığı yere gitmek istiyorum. Aa, acaba önce oraya gidip sonra tekrar buraya gelsem mi? Yakın acaba? Yakın çünkü ve burası gece mükemmel olur. Aa, azıcık heyecanlandım. Yine heyecanlandım çünkü. Ee, hep E demeye başladım. O şaşırtıcı. Neden durmadan E diyorum yani? Onu anlamadım zaten. Onu düşünüyorum. E, etrafını da göstereyim. Böyle döndüğümüzde Paris sokaklarını da görün. Gerçekten çok güzel bir yer. Ben en iyisi e, Montmartre'a gidip ardından buraya tekrar geleyim. Burası çok güzel çünkü. Çok güzel.
Geçmedim. Ee, bir kafeye geçtim. Bir önceki videonun editini hazırladım. O bitti. Sonra bir kafamı bir döndüm. Şunu gördüm. Bir bakar mısınız renklere? Ne kadar güzel görünüyor. Bu arada çok kalabalık bu burası. Herkes geceyi bekliyormuş sanırım. Bir bakar mısınız ne kadar güzel. Neden buraya geldiklerini ben anladım yani. Ben olsam ben de hep buraya gelirdim o zamanlar. E, Şimdi birazdan e, aslında Montmartre'a gidecektim. Gidemedim. Yarın mı gitsem bilmiyorum. Eyfel'e mi gitsem, akşam orayı mı görsem onu da bilmiyorum. Acaba otele mi geçsem ya da burada mı dursam? Ona karar vereceğim. Ee, siz de zaten hepsini izleyeceksiniz. Son kez bakın, mükemmel duruyor.
J'ai le cœur doux, je me connais par cœur, c'est mon atout. Tu as le cœur lourd, tu as le cœur gros, comme si demain je partais à nouveau. Je suis pas de celles qui te feront la peau, même si les caresses n'apaisent pas tous tes maux. Oh, sueña y no llores, estoy prendado de ti. Entiendo lo que dices, estás prendado de mí.
O kadar fazla durdum ki Moulin Rouge'da artık otele gitmem gerekiyor. Çünkü Montmartre'a gitsem şimdi bir anlam ifade etmez. Sadece ışıklar var. Ee, karanlık biraz. Ee, ben de yarın gitmeye karar verdim. Ee, otel Colonel Fabien'de. Geçen sene kaldığım otel. Ee, Generatör Hostel. Hepinize de tavsiye ederim.
Oh, sueña y no llores.
Otele girmeden size kaldığım oteli de göstereyim dışından. Şu ışıkları yanan yer, e, Generatör Otel. Hemen bulunduğu yerde zaten Colonel Fabien e, metro durağı var, çok yakın. E, geldiğinizde burayı da kullanabilirsiniz. Hepinize günaydın arkadaşlar. Eee, bir ne zaman uyandım? Bir saat önce falan uyandım. E, kahvaltımı yaptım. Eee, birazdan otelden çıkar giderim zaten. Eee, dün gidememiştim biliyorsunuz zaten, eee, Montmartre'a, Montmartre'a. Eee, ilk oraya gitmek istiyorum. Ardından birkaç yer daha var böyle sırayla Eyfel'e doğru. Dün göremedik çünkü. Be- birlikte göreceğiz. Biraz heyecanlandım, kusura bakmayın. Ya burada bir sürü insan <laughs> kahvaltı yapıyor. Böyle yani şey oldu. Kamerayı tutamadım tam işte.
Okey. Aa, ben burayı da size göstereyim. Şu karşımdaki ağaçların olduğu yeri çok güzel. Siz de görün. Ardından Montmartre'da görüşürüz. Bye bye.
So clap your hands, feel the beat as you start to dance.
Şimdi otelden çıktım.
Hear that rhythm as you take your stance.
Montmartre'a doğru gidiyorum. Orada görüşürüz.
Feel the love and romance. Mm. And stomp your feet. Everybody just bounce to
Sacré-Cœur Bazilikası'nın olduğu yere geldim. Hemen olduğu yere doğru çıktığımda zaten o şu bazilikanın olduğu yerden bahsediyorum. O tarafta sola doğru döndüğünüzde Ressamlar Tepesi, Montmartre geliyor, vangogh geliyor. Oraya hep beraber çıkacağız. Bu arada eğer oraya gitme, buraya gelmek isterseniz iki numaralı metroyu kullanıp Anve durağına inebilirsiniz. Mükemmel görünmüyor mu? Geldiğimde yürüyerek çıkmıştım ama e, bu kez çıkamayacağım. Merdivenler çok fazla. Hmm, tramvay tarzı neydi? Feniküler miydi? Evet, feniküler tarzı bir şey var. Ona bineceğim. Fenikülerden bahsederken e, Paris'teki ticket fiyatlarından bahsedeyim. E, eğer yirmi beş yaşından küçükseniz e, dört euro on cent e, günlük daily ticket ve bütün hepsi içinde. Yani hiçbir şekilde e, ekstra bir ödeme yapmanıza gerek yok ya da bir e, işte böyle şehri gezdiren otobüsler oluyor. Onlara binmenize gerek yok. E, bu feniküler de dahil hepsine e, o daily ticket aldığınızda binebiliyorsunuz. Yukarı geldim bu arada. Paris'in neredeyse çoğu var. Görebilirsiniz. Dur size de göstereyim. Karşımda da Sacré-Cœur Bazilikası var. E, Montmartre Tepesi'ne geldiğinizde aynı zamanda e, Salvador Dali'nin e, sergisi var. Onu da görebilir, onu da görebilirsiniz. Onun dışında zaten Montmartre Müzesi var. E, gitmek isterseniz bir sürü ressamın eseri orada. Ünlü ressamların.
feeling, feeling dreamy as I float along the waves, and I'm smiling at these dreams again. Yeah, I'm feeling these dreams, feel these dreams again, taking hold, put myself.
In your control.
Tam da Sacré-Cœur Bazilikası arkadaşlar. Ee, bin dokuz yüzlü yıllarda inşa edildi bu bazilika. Ee, geçen sene şeyi kutladılar hatta. Ee, yüz, yüzüncü yılını falan kutladılar diye hatırlıyorum. Ee, şimdi sırada Ressamlar Tepesi var. Orada görüşürüz.
In the dark or in the light, we merge our hearts day or night.
Görebiliyor musunuz? Tam şurada hemen göstereyim size. Dün gidememiştim yanına. Ee, bugün sırada birazdan o var. Evet, geliyorum Eyfel yanına, bekle beni. Ressamlar Tepesi'ne geldim. Burada bir sürü ressam var. Şu an gerçek ressam var. Eski ressamlardan bahsetmiyorum. Ee, çok mükemmel de resimler çiziyor. Onları göstereceğim size. Arkamda hala Sacré-Cœur varmış şu an. Onu fark ettim. Bu arada sadece, e, erkek ressamlar yok. Aynı zamanda kadın ressamlar da var. Şu Sacré-Cœur'ü tekrar göstermek istiyorum. E, ve çok güzel çiziyorlar. Hepsi birbirinden ayrı güzel çiziyorlar. Hatta, e, eğer isterseniz, e, sanırım böyle bir elli ya da yüz euroya falan, yani bilmiyorum tam fiyatlarını, e, kendinizi çizdirebiliyorsunuz. Portrenizi çizdirebiliyorsunuz. E, karşısında oturuyorsunuz. Sizi çiziyorlar öyle. Gitmem lazım. Bu akşam benim otobüsüm var saat dokuz kırk beş gibi. Ya buradan gitmem lazım şimdilik. Sırada Eyfel ya da Notre Dame var, bilmiyorum. Zaten görüşürüz birlikte orada. Bay bay. Şu an Notre Dame'a doğru gitmeye çalışıyorum. Yağmur yağmıyor. Yani bildiğiniz yukarıdan düşüyor yere. Arkamda Eyfel. Neredesin Eyfel? Şu an hiçbir şey gösteremiyorum. Notre Dame'a gelmek iste-, istemiştim. Büyük bir günah mı işledim? Allah'ım ne yaptım? Bu nasıl bir yağmurdur? Göremiyorsunuz beni değil mi? Ben de şu an kendimi göremiyorum. Renk değiştirmiş montum.
Yok artık. Nerede? Hah, evet buradasın. Zaten içeri girilmiyor. Hala tadilatta yandığından beri. Ben bir yere gidip biraz kurulanayım, biraz bir kafeye falan geçip oturayım. Sonra size detaylı anlatırım, olur mu? Yağmurun dinmesini bekleyeyim dedim. Bir Türk restoranına gittim, bir şeyler yedim, oturdum. Dinmedi. Sanırım bugün böyle devam edecek. Baktım biraz hava durumuna. E, bu arada restoranla alakalı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle çok güzel karşıladılar. E, aslında Notre Dame'dan bahsetmem gerekiyor şu an. Birazdan hemen bahsedeceğim biliyorum. Aynı zamanda, e, çok üzgünlerdi. Yani o kadar hissediyordun ki, e, hissediyor ki insan, e, Türkiye'nin gündemini o kadar yakından takip ediyorlar ve gerçekten üzgün olduklarını söylediler. Böyle bir şeyin yaşanmasını istemediklerini söylediler. Ben çok duygulandım. Yani, e, dünyanın neresinde olursan ol, böyle bir dayanışma içinde olmak, e, aynı üzüntüyü aynı zamanda hani nerede olduğunu fark etmeksizin, yani nerede olduğunun bir önemi olmaksızın paylaşmak bence çok güzel bir şey. Ya tabii ki de böyle bir şey yaşamak güzel bir şey değil. Keşke daha fazla artık askerlerimiz ölmese, hani, e, şehit olmasa ama, e, e, öyle. Ya bu konuda ben ne derim bilmiyorum. İnsanın sesi de titriyor böyle bununla alakalı konuştuğumda. Hadi gelin Notre Dame'a dönelim. Eğer arkamdan şemsiyeliler ne olur çekilir misiniz bir? Öyle bir yerde durdular ki bütün Notre Dame'ı benden aldılar. Notre Dame'la alakalı bir şeylerden bahsedeyim. Bu arada uzaylı gibi görünüyor olabilirim. Kusura bakmayın. Yani uzaylı gibi <laughs> duruyorsam da artık yapacak bir şey yok. Emm, gotik bir katedral. Eee, zaten yapımı da Gotik'in başlangıcıyla sonu arasında, eee, devam ediyor. Yaklaşık bin yüz altmış üç yılında, e, yapımına başlanıyor. E, bin üç yüz kırk beş yılında, e, inşası tamamlanıyor. E, on beş Nisan iki bin on dokuzda da hepiniz biliyorsunuz zaten, e, yanıyor, yangın çıkıyor bu katedralde. O zamandan beri kapalı, içeri giremiyorsun, e, tadilatta. Bu arada size bir bilgi vereyim. Belki çoğunuz biliyordur, belki bilmiyordur. Aynı gün, e, bu Notre Dame'ın yandığı gün, e, geçen sene Mescid-i Aksa'ya da yanmıştı ama, e, Notre Dame ön plandaydı. Hep birlikte ben tekrardan Allah, ben tekrardan, e, şeye geçeceğim. Louvre Müzesi'ne geçeceğim. Oraya gidelim, orada görüşürüz.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi je me casse de là. J'en ai marre des lampes de bois. Regardez-moi, de toute manière je vous sens.
Yağmur dindi ve e, Şanzelize'ye ve Zafer Tankı'na gelebildim sonunda. E, çok az vaktim kaldı. Sadece Eyfel kaldı. Eyfel'i de birlikte gördükten sonra yola koyulmam lazım artık. Eyfel'de görüşürüz.
De la bonne humeur, ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
Eyfel'e varabildik. Eyfel'i görebildim. Ee, iyi ki yağmur yağmıyor artık. Ee, artık birazdan gitmem lazım. Otobüs durağına, otobüs garına yetişmem lazım. Önce bir şeyler yemem lazım. Bayağı karnım da acıktı. Ee, aklıma şey geldi. Ya bunu her gördüğümüzde, her, yani umarım siz de görürsünüz. İnşallah en yakın zamanda görürsünüz. Ee, insan böyle büyüleniyor ve böyle sonsuz bir büyü gibi. Böyle ne kadar görürsen gör daha fazla büyülenecekmişsin gibi oluyor. Ee, Serra, Serra Erke. İki sene önce Serra'nın Erasmus vloglarını izlemiştim. O buraya gelmişti. Ee, ve buraya geldiğinde şey demişti. Bir insan her gün Eyfel'e bakarak uyansa, her gün Eyfel'e bakarak uyusa bir gün sıkılır mı? Yani bir gün canı sıkılır mı? Bu tarz bir şey demişti. Tam böyle net hatırlamıyorum da. Aynen ya, düşününce böyle merak ediyor insan. Bir gün sıkılır mı bir insan Eyfel'den? Sizce sıkılır mı? Size bırakıyorum. Aa, bu arada Son olarak Allah, son olarak bir şey söylemek istiyorum. Ee, tüm şehit ailelerinin başı sağ olsun. Umarım artık böyle şeyler daha fazla ne bizim ülkemizde ne de dünyanın hiçbir yerinde yaşanmaz. Ee, kendinize iyi bakın. Hayallerinizi, e, hayallerinizin peşinden asla gitme. <laughs> Hayallerinizin peşinden gitmeyi asla unutmayın. Daha doğrusu önce hayal edin, sonra yürüyün sadece. Ya sonuç önemli değil. Ya yürümeniz zaten yani önemli olan o. Frida Kahlo'nun sözüyle bitiriyorum o zaman. Ee, biz... Ay ya kusura bakmayın, birden kafam gitti. Ee, önce şunu söyleyeyim. Hayat biz plan yaparken yaşadıklarımızdır. Ee, son olarak da e, sandığımızdan, yani günün sonunda baktığımızda sandığımızdan e, daha fazla şeylere katlanabiliyormuşuz da haberimiz yok. Yani önce hayal edin, sonra sadece yürüyün. Yani gerisi önemli değil. Ne kat, neye, ne kadar kat, ne kadar şeye katlanabileceğini sen bilemiyorsun. Hesapladığından daha fazlası oluyor hep. Şu an saçmaladığımın da farkındayım. Bir sürü saçma şeyler söylediğimin, kusura bakmayın. Ee, hoşça kalın. Sizi seviyorum. Siz de kendinizi çok sevin. Bye bye. Okay.
J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi je me casse de là. J'en ai marre des lampes de bois. Regardez-moi, de toute manière je vous en veux pas. Et je suis comme ça. Je suis comme ça. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc.